Kaplumbağa yavrusu. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ninem beşikten şıngır mıngır oynar iken, küçücük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Bu kaplumbağa yavrusu bir gün annesiyle gezmeye çıkmış.
Etrafta dolaşırken annesine dönüp şurada yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim diye sormuş. Annesi de git ama çabuk dön demiş. Kaplumbağa yavrusu yiyecek almaya gitmiş.
Aradan çokça zaman geçmiş. Yavrusu geciktiği için telaşlanan anne meraklanmaya başlamış. Bir süre daha bekledikten sonra bakmış olacak gibi değil. Yavrusunu bulmak için yollara düşmüş.
O dere senin, bu dere benim ararken bir inekle karşılaşmış ve ona "İnek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. O sırada kocaman dilini şapırtata şapırtata hapur hupur karpuzu yiyen inek.
Bir düşüneyim. Karşıdaki karpuz tarlasında bir kaplumbağa görmüştüm. Yanında da kurt gibi, tilki gibi bir hayvan daha vardı. Tam hatırlayamadım demişti. Bu sözleri duyan anne kaplumbağa.
Eyvah, o hayvan benim yavrumu yemiş olmasın diyerek yola koyulmuş. Az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş. Sonunda bir karpuz tarlasına varmış.
Tarlanın her tarafına bakmış. Fakat eşekten başka hiçbir şey görememiş. Az ileride o güzel sesiyle şarkı söyleyen eşeği fark etmiş. Eşeğin yanına varıp "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş.
Önce kulaklarını dikmiş, "A i" dedikten sonra "Gördüm, gördüm ama sen aramakta biraz geç kaldın. Senin söylediğin kaplumbağa az önce yanında bir tilki ile şu tepeye doğru tırmanıyor" demiş.
Anne kaplumbağa hemen eşeğin gösterdiği tepeye doğru ilerlemiş. Biraz gittikten sonra ağacın tepesinde minicik ağzıyla fındık kemiren bir sincap görmüş. Kaplumbağanın telaşlı telaşlı yürüdüğünü gören sincap,
Kaplumbağa kardeş, acelen ne böyle, nereye gidiyorsun diye sormuş. Anne kaplumbağa, hiç sorma sincap kardeş, yavrumu tilki kaçırmış. Herhalde dağın tepesindeki kartala verecek demiş.
Fındık kırmayı bırakan sincap, "Bak şunun yaptığına, sen üzülme kaplumbağa kardeş, şimdi ben öyle bir oyun oynayacağım ki hem yavrunu kurtaracağız hem onu kaçıranlara iyi bir ders vereceğiz" demiş.
Daha sonra da bir sıçrayışta ağaçtan inmiş ve kaplumbağaya dönerek "Sen şu çalıların arkasına saklan ve beni bekle" demiş. Sonra da iki sıçrayışta yavru kaplumbağa ile tilkinin bulunduğu yere varmış. Tilkiyi görünce
Tilki, "Hani tavuklar nerede?" diye sorunca sincap, "Şurada, bak çalıların arasında saklanıyorlar. Haydi git yakala" demiş. Tilki ağzı sulana sulana çalıların arasına dalmış. Fakat dalması ile avazı çıktığı kadar bağırması bir olmuş.
O yavru kaplumbağayı da şuraya bir yere sakla, sonra işini bitirsin demiş. Tavuk lafını duyan tilki artık durabilir mi? Hemen sincapın yanına koşup önüme düş de şu tavukları görelim demiş. Sincap önden, tilki arkada bir ağacın yanına varmışlar.
"Hey tilki kardeş, sana güzel haberlerim var" demiş. Tilki homurdanarak "Ne söyleyeceksen çabuk söyle, benim işim var" diye karşılık vermiş. Sincap, "Gel bak, şurada evinden kaçmış bir tavuk var. Tam senin ağzına layık. Gidip kaçıralım, kendine güzel bir ziyafet çek.
Tavukları yakalayacağım diye girdiği çalılıkların arası büyük dikenlerle doluymuş. Bu dikenler tilkinin vücuduna batmış. Sincap, "Bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kimseye kötülük yapma. Hele de kendinden küçük olanlara asla" demiş.
Anne kaplumbağa ile yavrusu birbirlerinin kavuşmanın sevinciyle evlerine dönmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri masalı dinleyenin, biri de yavru kaplumbağanın başına.